Üç peygamberi bugün anlatacaksınız ama biz herhalde aşağı yukarı üç gündür Hazreti İbrahim ve Hazreti İbrahim'in e, birebir ilişkisi olduğu peygamberlerle devam ediyoruz. Bugün de İsmail ve İshak, İbrahim peygamberle birlikte anlatacağız. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Önce şahsiyetler İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ve İshak Aleyhisselam. Sonra coğrafya. İbrahim Aleyhisselam ve İshak Aleyhisselamlar Filistin'de, Diyarı Şam'da. Bir anlamda Harran'ın güneyinden belki bugünkü Maan, Tebük, Tebük topraklarına kadar bir coğrafyada oğulları, aşiret orada hayat sürüyor.
Evet.
Ama merkez El Halil kenti. İsmail Aleyhisselam ise Mekke'de. Bir anlamda İsmail oğulları ve İsrail oğulları dediğimiz iki ayrı yerden yürüyen bir nesli de buradan itibaren takip edeceğiz. Yani iki dönemlerde İsrailoğullarının Yahudileşmesi ve Hristiyanlaşmasıyla İslam'dan uzaklaşan bu kavim ya da Yakup Aleyhisselam'ın oğulları, İshak Aleyhisselam'ın torunları şimdiki anlattığımız dönemde Müslümanlar.
Evet.
Ve İsmail Aleyhisselam da Mekke'de, o da birlikte yaşadığı Müslümanlarla bir hayat sürüyor. Ve İshak Aleyhisselam Filistin'de peygamber, İsmail Aleyhisselam Mekke'de peygamber, İsmail Aleyhisselam Araplara, İshak ve İbrahim Aleyhisselamlar o Filistin'de yaşayan halklara Allah elçilik görevini yapıyorlar. Ve biz şimdi İshak Aleyhisselam'ın oğlu Yakup'la birlikte bu coğrafyadaki peygamberliğinin devam ettiğini söyleyelim. Yakup Aleyhisselam'ı daha sonra belki yarın ve daha sonra Yusuf Aleyhisselam'la birlikte çok geniş bir şekilde gündeme getireceğiz. İshak Aleyhisselam hakkında bize fazla bir bilgi yok. Şimdi biz Mekke'ye gidelim ve Mekke'de İsmail Aleyhisselam günlük hayatını yaşıyor ve neyi emredip neyi yasakladığıyla ilgili Meryem suresindeki şu ayeti kerimeyi de gündeme getireyim ve sonra babasıyla karşılaşmasını inşallah hatırlayalım.
Vezkür fil kitabı İsmail der Allah Meryem suresinde. Kitabınızda, hayatınızda, dünyanızda İsmail de olsun. Ne demek kitabınızda İsmail'i zikredin demek? O sizin önderiniz, rehberiniz, o gibi yaşayın, onu diri tutun demektir. İnnehu kâne sâdikal vadi. O vaadinde sadıktı, sözünde dururdu. Gerek Allah'a karşı sözlerinde, gerek Allah'ın kullarına karşı sözlerinde asla ihanet etmezdi. Bir yerde söz verip burada bekleyeyim, bekleyeyim demişse, saatler ve belki günler de geçse orada beklerdi. Ve kâne rasûlen nebiyye. O bir elçiydi. O bir haberciydi. Allah'tan aldığı haberleri gündeme getirirken Allah nasıl bir hayat istemişse onu da yaşıyordu. Ve kâne ye'muru ehlehu bis salati ve zekâ. Ehline, çocuğuna, o birlikte hayatını devam ettirdiği hanımına ve aşiretine, kavmine ve o cürhümlü Müslümanlara namazı ve zekatı emreder. Namaz gibi bir hayat yaşanmasını ve zekat gibi fedakar olunmasını istiyordu. Ve kâne inde rabbihi merdiye ve Rabbinin katında razı olmuş bir hayatı yaşıyor. Rabbi ondan razı, o da ondan razı. İşte yine bir gün Zemzem kuyusunun kenarına oturmuş, oklarıyla, oklarıyla ilgileniyor. Bu arada daha önce bir defa gelip hanımından ayrılmasını istediği, ikinci defa gelip hanımına iyi sahip ol dediği babasıyla karşı karşıya kalıverir. Yıllarca birbiriyle görüşmeyen bir baba ve oğul nasıl kucaklaşırsa öylece kucaklaşırlar. Ve bu kucaklaşmadan sonra der ki İbrahim Aleyhisselam atamız, İsmail Aleyhisselam'ın da babası, oğul, Rabbimin bana bir emri var. Ben bu emri yerine getireceğim. Sen ne dersin? Yardımcı olur musun? Baba, Rabbimin emri benim, benim başım üzerine. Söyle der. Rabbim ve oradaki birazcık tepeleşmiş temelleri olan Kabe'yi işaret ederek işte buraya da Kabe'yi bina edeceğiz. Önce ilk atamız Adem Aleyhisselam döneminde Kabe var edilmişti. Atamız mı yapmıştı? Yoksa melekler mi yapmıştı? Ama Kabe vardı. Ve insanların ilk kıblesiydi. Ve Ali İmran suresindeki bir ayette İnne evvele beytin vuda'a linnâs lellezî bi Bekke'te mübareken der Rabbimiz Teala. İnsanlar için Allah'a kulluk yapılsın diye ilk olarak yapılan, bina edilen ev, mübarek, bereketli ev Bekke'deki, Mekke demiyor Rabbim, Bekke'deki bu evdi, bu şerefliydi. Onu kıble kabul edenleri de şereflendirecekti ve alemlere bir hidayetti. Fihi ayatun beyinat. O Kabe'de, o Bekke'deki Mescid-i Haram'da, o ilk evde apaçık ayetler, deliller vardı. Makamı İbrahim ve İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi olan makamı İbrahim de vardı. Yani orası bize İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlatacaktı. Oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber peygamberleri hatırlatacaktı. Ve şunu da, müjdeyi de alacaktık. Ve men dehalehu kâne amina. Kim oraya girerse güvendedir. Kim orayı kıble kabul ederse güvendedir. Ve insanların İslam'ı yaşayabileceği bir sistemin, bir dinin sembolüydü ve kıblesiydi. İşte böyle bir binanın yapılmasını emir almıştı atamız ve İsmail Aleyhisselam daha önce kurbanlığa boyun eğdiği gibi burada da buyur ey babacığım dedi ve ikisi birlikte Kabe'yi yapmaya başladılar. İnşa ediyorlar. Bir Kabe ki evini dünya insanlığına açan, bereket, hidayet, rahmet kazansınlar diye bütün insanlara gönlünü açan ve Allah için hayatını feda eden İbrahim Aleyhisselam'a Allah, tekrar ediyorum, evini misafirlere açan İbrahim Aleyhisselam'a, bu konuda örnek olan, sembol olan İbrahim Aleyhisselam'a Allah kendi evini yapma şerefini veriyor.
Evet.
Kendi evi yapma şerefi. Beytullah, yani Allah evi ve bu evi İbrahim Aleyhisselam bina edecek. Varlığını Allah yolunda adayan, ateşin karşısında, çöle karşı, kurbanlığa karşı bütün hayatında kendi başına tek bir ümmet olan Allah'ın haliline Allah benim beytimi sen inşa et, bina et diyecek. Allahu Ekber. Bu beyt ki, bu kıblenin merkezi ki, bu Kabe ki, bu güvenlik ve istikrar evi ki bugün bütün dünyanın hidayetine ve bütün dünyanın selametine, felahına sebep olacak bir evdir ve şu anlama gelmektedir. Allahu Teala,
Şu anda evet o Kabe fotoğrafları da geliyor ekrana hocam.
ha, bir de eskileri falan varsa inşallah vardır.
Evet, eski eski foto eski Kabe fotoğraflarından bu kapısını görüyoruz şu an. Eski Kabe fotoğraflarından arkadaşlar verebilir misiniz? Yusuf şunu al.
Bir isteğim var, söyleyeyim mi bunu size, açayım mı?
Evet, buyurun hocam. Ne demek? Estağfurullah. Su falan istemeyin hocam.
Su filan istemeyeceğim ya.
<laughs> Çünkü gelen herhalde şaka yapmak için bana su istiyor yayında. Şaka yapıyorum, latif ediyorum.
Yok değil abi.
Buyurun hocam.
Yani Allah cennet nasip eder inşallah.
İnşallah.
Allah'a dua edelim de hep duamız güzel olsun. Rabbimizden cennet isteyelim ve cehennemden korusun.
Eyvallah. Eyvallah.
Rabbimden şunu istiyorum. Bu hayal mi dersiniz yoksa bu adamda kafada bir şey yok mu filan dersiniz.
Estağfurullah hocam. Buyurun.
Hazreti Adem'den itibaren bir dünyanın yaşadığı bir hayatı görmek istiyorum. Mekke o gün nasıldı?
Yani şimdi artık bilgisayar animasyonlarda falan yapıyorlar.
Ya hikaye onlar şey böyle sihirbazlıkla değil bu gerçeğini.
Evet. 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 Evet.
Muhammed Aleyhisselam döneminde Mekke nasıldı? Medine nasıldı?
Evet.
Şimdi görebilsek, Medine'de mescit yıkılıp yenileneceği zaman o dönemdeki Müslümanlar başladılar. Ah dediler, ne oluyor bu insanlara? Dursaydı da şu peygamberin yaşadığı şehir, mescidi, evleri kıyamete kadar insanlara bir örnek olsaydı. Yani gerçekten arzu ediyorum ama bu nasıl olur?
Evet.
O gün cennet nasip olur mu? Ümidimiz var. Gerçi elli elli, yüzde elli cennet ve cehennem arasındayız ama ve bu isteğimiz de yerine gelir mi bilmiyorum.
İnşallah. İnşallah şu Ramazan, şu saatlerin yüzü suyu hürmetine, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş dediğimiz şu ayda Cenab-ı Hak cümle ümmeti içine de bizi koyarak cennetinde cem eylesin inşallah.
Rabbim bize cennet versin, cennet versin. Rabbimden isteyelim. Amin. Ve ikisi ve ikisi Kabe'yi yapmaya başlıyorlar. Atamız usta, oğul İsmail Aleyhisselam yardımcı. Ve temelleri yükseltirlerken ve yerfa İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail diyorlar ki Rabbena tekabbel minna. Ey Rabbimiz bizden bunu kabul buyur. İnneke entes semiul alim. Sen işitensin, bilensin. Biz bu binayı senin adına yapıyoruz. Ne olur ya Rabbi kabul buyur. Ve dua devam ediyor. Diyorlar ki şimdi onun duasında şimdi biz kendimizi bulacağız.
Nasıl bulacağız hocam?
Nasıl bulacağız? Rabbena vec'alna müslimeyni leke. Ey Rabbimiz biz ikimizi, atamız ve oğul efendilerimiz, bizi sana teslim olmuş iki Müslüman kıl. Önce kendilerinin Müslüman olmalarını istiyorlar.
Bu Hazreti İbrahim'le İsmail duası.
İsmail Aleyhisselam'ın duası.
İkisinin duası.
Ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Bizim zürriyetimizden de Müslüman bir ümmet çıkar. Kim bu Müslüman ümmet?
Eyvallah.
Eğer kabul ediyorsak o peygamberimizin atalı, Müslüman atalığını, risaletini, o yolu kabul ediyorsak şimdi o duada biz de varız.
Eyvallah.
Ya Rabbi zürriyetimizden de Müslüman bir ümmet çıkar.
Ve erina menasikena, bize göster kulluğumuzu. Ve tub aleyna, tevbelerimizi kabul eyle. İnneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi sen tevvapsın, tevbeleri kabul eden ve acıyansın. Bu duada şimdi Efendimiz'i buluyoruz. Yıllar önce ne Efendimiz var ne biz vardık dünyada. Kıyamete kadar Müslüman bir topluluk. Çünkü İsmail Aleyhisselam'ın neslinden, İsmail Aleyhisselam'ın neslinden Müslüman bir toplumun bir de peygamber olacak. Ses.
Bunun sesini biraz kıstıralım Yusuf. Evet, buyurun hocam.
Rabbena, ey Rabbimiz, veb'at fihim rasulen. O Müslüman ümmet arasında, yani son kıyamet öncesi son Müslüman toplum arasından bir peygamber gönder. Kim o? Muhammed Aleyhisselam.
Muhammed Aleyhisselam.
Minhum, onlardan. Peki o ne yapacak? Yetlu aleyhim ayatike. Onlara senin ayetlerini tilavet etsin, okusun, gündeme getirsin. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete, ve onlara kitabı ve kitabın pratik uygulanmasını, yani sünnetini, Müslümanca yaşantıyı öğretsin. Bunu kim öğretti? Muhammed Aleyhisselam. Ve yüzekkihim, onları tertemiz bir hale getirsin. Onları eğitsin, terbiye etsin, bir mürebbinin çocuğu terbiye ettiği gibi. Eğitmedi mi Peygamberimiz bizi? Hala öğretmiyor mu? Nasıl, çok özür dileyerek söyleyeyim ki özür dileme de gerek yok. Tuvalette nasıl temizleneceğimizi bize kim öğretti? Cünüp olduktan sonra gusledeceğimizi bize kim öğretti? Abdeste gerek olduğu zaman nasıl abdest alacağız? Su yoksa nasıl teyemmüm yapacağız? Kim öğretti? Aile hayatımız nasıl olacak? Kim öğretti? Ekonomik hayat nasıl olacak? Kim öğretti?
Yememiz, içmemiz.
Siyasal hayat, savaşlar, barışlar, savaş nasıl olacak, barış nasıl olacak? Ve yüzekkihim. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın duası gerçekleşti. İnneke entel azizül hakim. Ya Rabbi sen azizsin, sen hakimsin. Şimdi diğer toplumlarla ilgili kıyaslayayım. Yahudiler sahip çıkıyor İbrahim Aleyhisselam'a. Tarihlerini İbrahim Aleyhisselam'dan başlatıyorlar. İbrahim, İshak, Yakup. Yakup İsrail Aleyhisselam demek. Ayrı ismi. Yakup Aleyhisselam, diğer bir ismi İsrail Aleyhisselam. Filistin'de İbrahim, İshak, Yakup bugünkü Yahudi tarih felsefesinin başlangıç noktasıdır. Hristiyanlar da İsra, İsa Aleyhisselam bir İsrail oğlu peygamber olduğundan dolayı onlar da tarihi buradan başlatıyorlar.
Ve Yahudiler iddia ediyorlar ki İbrahim Aleyhisselam Yahudi. Hristiyanlar iddia ediyor ki İbrahim Aleyhisselam Hristiyan. Mekkeliler de, Mekkeliler de İsmail Aleyhisselam'ın dini Amr bin Luhay'a kadar devam etti. Yani Amr bin Luhay'ın çağı İsa Aleyhisselam'dan yüz elli iki yüz yıl önce. O güne kadar Mekke Müslüman. İsmail Aleyhisselam'ın, bu İbrahim Aleyhisselam'ın dinini devam ettiriyor.
Hanif dedikleri değil mi? Ha, evet.
Yok yok, ciddi Müslüman. Müslümanca devam ediyorlar. Ne zaman ki Amr bin Luhay Şam'a geldi, Şam Yunan ve Roma etkisindedir.
Hı hı.
Orada Hübel putunu ve diğer putları gördü. O Hübel putunu aldı, götürdü, Kabe'ye yerleştirdi. O günden itibaren Mekke'nin hayatına İslam değil, Mekkeliler karışmaya başladı. Bugünkü ifadeyle demokrat bir sistem Hübel'le beraber Mekke'ye yerleşti. Ama buna rağmen demokrat liberal felsefeye iman eden, ne yiyeceğiz, nasıl yaşayacağız, temizliğimiz nasıl olacak, kılık kıyafet nasıl olacak, ekonomik siyasal düzenimiz, nikahımız, boşanmamız nasıl olacak, din ve felsefesini kendilerine bağımlı olarak götüren Mekkeliler, yani demokratlaşan Mekkeliler de atamız İbrahim Aleyhisselam diye sahip çıkıyorlar. Biz de İbrahim'in nesliyiz, İbrahim de bizdendi diyorlar.
Aslında hepsi İslam. İslam'dan alıyor adetlerini.
Hepsi İslam'dan ayrılıyorlar.
Evet, ayrılıyorlar.
İşte şimdi, şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın duasını burada okuduk.
Hı.
İbrahim Aleyhisselam dua ederken Müslüman olduklarını söylüyorlar. Ya Rabbi biz Müslüman kalalım diyorlar oğluyla beraber. Ve bizim neslimizden Müslüman bir ümmet çıksın diyorlar. Yani demokrat liberal bir ümmet değil. Yahudi bir ümmet değil, Hristiyan bir ümmet değil. Çünkü Yahudilik de, Hristiyanlık da, liberalizm, demokratik felsefeler de İslam'dan uzaklaşmış felsefelerdir. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın dini İslam. Bütün peygamberlerin dini de İslam ve duaları da bu. Şimdi, şimdi diyor ki Rabbim, ve men yergabu an milleti İbrahim, İbrahim'in dininden kim yüz çevirir? Ancak illa men sefihe nefse, kendini boşa harcayan zavallı insanlar. Ve lekad istafeynahu fid dünya. Biz o İbrahim'i dünyada seçtik. Seçilmiş. Ve innehu fil ahireti lemine salihin. O ahirette de salihlerden. Şimdi atamız İbrahim Aleyhisselam'a diyor ki Allah, İz kâle lehu rabbuhu eslim. Ey İbrahim, ey İbrahim, Rabbi ona dedi ki eslim. Müslüman ol, teslim ol. Şimdi atamıza bu sözü söyledi. Bize de söylüyor mu? Eslim, birer birer. Buyur ya Rabbi, şimdi Kur'an'ı ben okuyorum. Siz okuyorsunuz, hepimiz okuyoruz. Eslim. Peki İbrahim Aleyhisselam ne dedi? Biz ne diyeceğiz? Kale eslemtü li rabbil alemin. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Şimdi bu teslimiyetini İbrahim Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam ki özellikle burada gündeme gelecek. Çünkü Yahudilik ve Hristiyanlık felsefesiyle İsrailoğulları İslam'dan uzaklaşınca Rabbim İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ı gündeme getirerek onları İslam'a davet edecek. Ve vessa biha İbrahim'ü beni. İbrahim Aleyhisselam oğullarına nasihat etti, tavsiye etti. Ve Yakup, Yakup Aleyhisselam da. Dediler ki, ya beniye, şimdi biz onların oğullarıyız. Evet, Yakup Aleyhisselam'ın oğulları İsrailoğulları. Ama benim peygamberim Yakup Aleyhisselam. Bugün İsrailoğullarıyız diyenler Yakup Aleyhisselam'ın peygamberliğinin yolunda değiller. Ama biz onun yolundayız. Diyor ki, ya beniye, hem İbrahim Aleyhisselam oğullarına ki Allah da diyor ki zaten milleti ebiküm İbrahim, siz atanız İbrahim'in dinindensiniz. Ey oğullarım, innallâhe istafa lekümü'd-din. Muhakkak ki Allah size dini seçti. Dini seçti. Şimdi duruyoruz. İlan edelim gücümüz yeterse bütün dünyaya, ki bir noktada da burada herhalde ilan ediliyor değil mi?
Evet.
Yani dünya semalarında bu sözler gidiyor. Allah diyor ki kitabında Bakara suresi yüz otuz ikinci ayette İbrahim, atamız İbrahim Halil'inin sözünü, Halil'inin torunu Yakup'un sözünü, oğullarına tavsiyesini, bugün biz Yakup'un yolundayız, İsrail'in yolundayız, bugün biz İbrahim'in yolundayız diyen Yahudilere, Hristiyanlara, liberallere, demokratlara, mecusilere ve biz Müslümanız diyen bütün Müslümanlara diyor ki ciddi anlamda فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ölürken Müslüman olarak ölmeye bakın. Aklınızı başınıza.
Eyvallah.
Ölürken ölmeye bakın. Şimdi bu şekilde Kabe bina edildi. Peki Kabe ne? Kıble ne? Ne anlama gelir? Yani bir bina gördünüz inşallah, değil mi? Kabe'yi gördünüz.
Tabii tabii gittik.
Rabbim bütün Müslümanlara özgürce, özgürce, dünkü dediğimiz özgürce değil, bugünkü dediğimiz Allah'a kulluğun var olduğu özgürce, yani bir Müslümanın rahat bir şekilde atıyla, arabasıyla ya da işte devesiyle, gemiyle, dolmuş usulüyle bile güvenli bir ortamda Allah'ın razı olduğu bu yolculuğa çıkmasını nasip etsin.
Cenab-ı Hak nasip etsin. Özgürlükte. Evet. Amin.
Ve kıble.
Hazreti Adem'den beri peygamberlerin kıblesi, Hazreti Adem'den beri Allah'ın evi, Mekke, Beytül Atik, bir ismi de Kabe'nin Beytül Atik.
Ne demek hocam?
Yani özgürlük evi.
Özgürlük evi.
Yani orayı kıble kabul eden özgürleşir. Yani kul olur. Bu nasıl olacak? Nasıl olacağını Beytül Atik, onu da söyleyeyim ayetini de şeyde Hac suresinde Beytül Atik.
Beytül Atik. Tik. Yok, tamam hocam, bakarız. Beytül Atik. Yani gel yönünü bu tarafa çevir, özgür ol.
Özgür ol.
Allah'a kul ol, özgür ol.
Allah adına bir hayat yaşa.
Evet.
Nasıl gönlümüzü çevireceğiz?
İtaat et, rahat et filan derler ya.
Nasıl yapacağız bunu?
Evet.
E şimdi bak bugün dünya Müslümanları, işte biz buradakiler, kıblede, namazda nereye dönüyoruz?
Kıbleye, Kabe'ye, Kabe'ye dönüyoruz.
Kıbleye dönüyoruz. Orucu kim adına yap, kılıyor, tutuyoruz? on yedi saat kolay değil.
Allah adına. Ve saniyesine kadar elimizi süramıyoruz yani.
Kolay değil. Elhamdülillah. Ama Allahu Teala Kabe'yi kıble kabul eden insanlardan şunu istiyor. Yani Kabe hayatınızın kıblesi olsun. Bu nasıl olacak? İşte hayatımızın kıblesi değil mi?
Şekilde değil.
Yok. Namaz kılıyoruz, kıblemiz o. Hacca gidiyoruz, şeye gitmiyoruz. Yani New York'a, Londra'ya, Paris'e ya da Tokyo'ya gitmiyoruz.
Evet. Kabe'ye gidiyoruz.
Kabe'ye gidiyoruz. E, oruç tutuyoruz Allah adına, zekat veriyoruz Kabe'nin Rabbi adına. Ama Kabe'nin Rabbi bizden şunu istiyor. Bunu o Kabe'nin halkıyla ilgili bir sureyle de birlikte söyleyeyim.
Onunla bitirelim bugün.
Dur canım, hani vakit var dedi.
Vakit ka- <laughs> Hocam işte bayağı oldu. Kullandık bugün. Buyurun.
Ondan bitirelim.
Onunla bitirelim inşallah.
O sure neydi? Kabe'nin halkının adı ne? Kureyş.
Kureyşliler.
Kureyş hepimiz biliriz. Kureyş suresinde Rabbimiz Kureyşlere, Kureyş suresinde Rabbimiz bugünkü dünyalara, hepimiz Kureyş'in nesliyiz ya, atamız İbrahim'in yolundayız ya.
Evet. Evet.
Kureyş uluslararası tüccardı bunlar. Çin'e, Hindistan'a, Avrupa'ya, Afrika'ya, Yemen'e gidiyorlardı. Ve bu uluslararası ticaretin güvenini de kimden biliyorlardı? Allah'tan.
Allah.
Kabe'nin komşuları ya, herkes onlara sahip.
Evet.
Yine güvenli bir hayat yaşıyorlardı. Kendilerini açlıktan doyuran ve kendilerine güvenli bir hayat verenin Allah olduğunu biliyorlardı. Şimdi bugünkü dünyalar ve özelde burası hangi şehirdi? Burası Konya mı?
Konya.
Konya,
Beldeyim. Ne derler hocam?
şimdi burası da Konya.
Evet.
Konyalılar da uluslararası ticaret yapıyorlar. Öyle mi?
Evet.
Açlıktan doyuranın Allah olduğunu da biliyorlar.
Belde-i Mudahhara. Evet.
Dur değil, değil yanlış olmasın. E, ve sonra Kabe'nin Rabbi olarak aynen Kureyşliler gibi Kabe'nin Rabbi olarak kimi biliyorlar? Konyalılar ve dünyalar, bütün Müslümanlar Allah'ı.
Evet.
Namazın Rabbi Allah, orucun Rabbi de Allah. Diyor ki Allahu Teala,
Evet.
kaç dakikalık konuşacağım?
Hocam süreniz bitti. Yarından yiyorsunuz. Buyurun.
Birkaç dakika söyle.
Tabii tabii buyurun.
Yarından alalım.
<laughs> Eyvallah buyurun.
Ey Kureyşler! Madem ki beytin Rabbi'siniz. Ey Konyalılar ve dünyalar! Namazın Rabbi, orucun Rabbi Allah diyorsunuz. Gelin bütün hayatınızın Rabbi Allah olsun. Ekonominizinde, siyasetinizinde, eğitim felsefenizinde, nikahınızda, boşanmanızda, ahlakınızda, her şeyinizle Allah adına yaşayın. Allah nasıl istiyorsa öyle bir dünyanız olsun. O zaman kazanırsınız ve sonunuz cennet olur.
Eyvallah. Çok
Ama
aksi durumda cehennemi zümera.
yani ki Allah korusun, Allah korusun.
Allah esirgesin. Allah esirgesin.
Orucun Rabbi Allah, ekonominin Rabbi başkası olursa, namazın Rabbi Allah, siyasetin, hukukun ya da bilgilenmenin Rabbi başkası olursa Allah bize hidayet etsin. Yarın ne yapalım Allah izin verirse. Şimdi İbrahim, İsmail, İshak Aleyhisselamları gündeme getirdik. Yakup ve Yusuf Aleyhisselamlar. Yine sizinle istişare edelim.
Tabii tabii. Estağfurullah hocam.
Yusuf Aleyhisselam bir sure biliyorsun.
Evet.
Nasıl anlatayım onu?
Yusuf Aleyhisselam'ı bir gün anlatalım. Yakup Aleyhisselam'a da bir gün verelim inşallah.
Yok, ikisi beraber.
İkisi beraber.
Bir gün yetsin mi? Yoksa iki üç gün devam ettirelim mi?
İki, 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 üç gün devam ettirelim hocam.
Eyvallah.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi abi.